Hepinize merhaba arkadaşlar, Meliland kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba. Bugün yanımda ortaokul arkadaşım Sıla var.
Merhaba.
Merhaba diyor hepinize. Bugün bir AVM'deyiz gördüğünüz gibi. <laughs> Ve yapacağımız şey biraz artık kanalımın abone sayısını arttırmaya yönelik bir şeyler yapalım diye düşünüyorum.
Reklam yapıyoruz. Kendi reklamımızı yapacağız.
Evet. Abone sayımızı yükseltmek için bugün harika bir etkinlikle karşınızdayım. Şimdi küçük kartlar hazırladım. Sana da bu arada anlatıyorum.
Evet.
Bunların bazısının içinde merhaba kanalıma abone olun tarzı bir şey yazıyor. Öbürlerinin de bu kitabı ben de okudum. Eğer sen de işte sevdiysen kanalımı beğenebilirsin tarzı bir şey. Ben bu kartları hazırladım ve bugün Sıla'yla bunları AVM'nin çeşitli yerlerine bırakacağız. Hangi AVM'de olduğumuzu söylemiyorum.
Evet.
Bizi bulup atarlar <laughs> diye. Korkuyorum da biraz. İnşallah yakalanmayız. Yakalanırsak da daha güzel bir video olabilir.
Bir şey olmaz.
Video başlığına yakalandık <laughs> yazarım.
Evet.
O zaman ilk durağımız olan D&R'la başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım.
Harika. Ha, çok güzel.
Zorlu'da şeyler vardı, böyle tabletler vardı. Garip bir tabletti. Üstüne bir şeyler yazabiliyordun. Oradayken de kullanabiliyordun. Zorlu'da şey işte kanalıma abone olun falan <laughs> filan yazmıştık, öyle bırakmıştık. Şimdi biraz daha kapsamlı bir şey yapıyoruz.
Havalı.
Şöyle yazıyor. Burada bu kitabı ben de okudum dediği için öncelikle okuduğum kitapları bulmamız lazım.
<laughs>
Hadi bakalım yola çıkıyoruz. Şimdi fantastik bilim kurgu bölümündeyiz. Burada daha çok okuduğum kitapları bulabileceğimi düşünüyorum. Bunu okudum.
Havalı.
Çok stresli bir olay. Başka neyi okudum? Kafesi çok okumak isterdim ama olmadı. Ha, bunu okudum ama bunu beğenmedim. Beğendim. Aha, tabii ki de bu. Bu kitabın şeyi de gelecek arkadaşlar. Kitaplığında ne var videosu incelemesi de gelecek.
İncelemesi.
Hatta belki bu videodan <laughs> önce mi koymuş olurum acaba bilmiyorum.
Abi onları karalar mısın? Onları yapalım ya. Şu dört tane de bulayım, geliyorum.
Başlat. Bu inanılmaz muhteşem bir kitap. Kalın diye biraz şey yapmıştım.
Üç tane de burada.
Biraz korkmuştum başlamaya ama çok güzeldi. Hiç pişman değilim. Bir de Harry Potter'a bırakmak istiyorum. Aslında okumadım henüz ama bende var. Yakın zamanda başlayacağım. İlk kitap hangisiydi? Felsefe Taşı değil mi?
Hı hı.
Bakalım başka ne bulacağız.
Bulamıyorum. O zaman Türk klasiklerine gidelim. Bunları bırakmayacağız da neye bırakacağız arkadaşlar? Bakın. Bunu okuduğum zamanlar, bu seriyi okuduğum zamanlar hayatımın <laughs> en güzel dönemleri falandı. Cidden yani kafamı kaldırmadan kitap okudum. Böyle bir şey olabilir mi? Artık beni şey yapıyorlardı. Bırak şu kitabı. Başka İpek Ongun'un kitapları da var. Mesela bu. Bunu da okudum. Bu o seriden değildi ama çok güzeldi. Şöyle şuralara koyalım. Bir de Arkadaşlar Çetesi. Bu biraz daha alt yaş grubuna hitap ediyor. Bir de yaş 17'yi de okudum. İpek Ongun'u bayağı okumuşum. Son bir tane kaldı elimizde. Onu da ben bir tane Türk klasiğine koymak istiyorum. O yüzden şu tarafa gidiyoruz. Bunu bu kitaptan okumamıştım. İş Bankası'nın yayınından okumuştum. İş Kültürü. Ama aynı kitap sonuçta fark etmez diye düşünüyorum ve koyuyorum. Burada D&R'da işimiz bitti arkadaşlar. <laughs> Evet, D&R'dan yakalanmadan çıktık. Kıyafet mağazalarına gidelim diyorum. Mesela H&M var aklımda.
Olabilir.
Ben şu an bayağı AVM'de video çekiyorum.
Evet.
İlk defa böyle bir şey oldu. <laughs> Toplum içinde video çekemeyen Melis bu huyunu aşıyordu. Buralara full alt yazı eklemek zorunda kalmam inşallah. Şimdi bir ayakkabıcı gördük. Ayakkabıcıya girmek istiyorum. Şu an fark ettim, ayakkabıların <laughs> içine bırakabilirim. Ama buraya girmeyelim. Başka bir ayakkabıcıya gireriz. Ve maviye kesinlikle bırakmak istiyorum. Şu an karar verdim. Full elime alayım diye düşünüyorum. Daha kolay olacak sanki. Şöyle cepli bir sivit bulursam. Aha. Hem de Looney Tunes karakterli. Bir dakika. Bunlarda ne yazdığını göstermedim. Bir daha güzelce katlayalım. Son bir tane daha burada bir şey istiyorum. O da çanta.
Bana ben varım. <laughs> Yeni neyimiz?
Hedefimiz.
Yeni hedefimiz ayakkabı dünyası. Gidiyoruz. Biraz gözümüze tenha göründü. O yüzden filoya bakacağız. Yeni hedefimiz Defacto arkadaşlar. Çok tatlı. Ama cebi yok. Çok rahat görünmüyor mu? XX large olduğu için çok rahat görünüyormuş. Çok güzel. Bu Sıla bu tam senlik he.
Evet, çok güzel.
Pofuduk.
<laughs>
Beğenmiyorum bir de. Tamam, bence iki tane yeter buraya. Şu an öyle düşündüm. Çıkalım. Ayakkabıcı bulacağız.
Let's go.
Filo bir altta diyor. O filo bulunacak. <laughs> O filo buraya gelecek. Yeni hedefimiz. Dum dum. 5 tane kaldı. 2 tanesini burada bırakıp 3 tanesini filoda harcamak istiyorum. Güzel bir ceket arkadaşlar. 38 liradan güzel. Ben de şöyle bir şeyin cebine değil de şöyle araya bırakalım. Şu ayakkabıları bırakıp filodan vaz mı geçsek?
Sana bak kalmış her şey.
Çok tatlılar. Ben daha yeni bunlardan aldım. Kaç lira acaba?
<laughs>
69. Bu çok güzel. Çok beğendim. O yüzden bir tane koyalım. Pembe bot bayağı iyi. Değil mi?
Hı hı.
Yani korktum. İrem Hanım bir şeyler oluyor.
Ne diyebilirler ki zaten, boş ver.
Sonuncuyu buna bırakmaktan onur duyuyorum. Görüyorsunuz.
Bitti. Bence güzel bir gündü.
Evet.
Şu anda oturduk, yemek yiyeceğiz. Tavuk Dünyası'ndan siparişlerimizi verdik. Eğer siz de herhangi bir kitabın arasında ya da bir kıyafetin cebinde, bir ayakkabının içinde böyle bu tarz yazılar bulursanız lütfen kırmamak adına en azından bir böyle bir göz atalım artık ne istiyorsa kişi diye düşünüyorum.
Evet.
Benim de hep hayalimdir böyle şeyler bulmak ve geleceğe notlar bırakmaya bayılırım. O yüzden çok eğlendim bu videoyu çekerken. Zaten benim bıraktıklarımı bulursanız yani bir zahmet artık. <laughs> Bunun dışında söyleyebileceklerim bu kadar. Umarım siz de eğlenmişsinizdir izlerken. Biz biraz stres olduk.
Azıcık diyelim.
<laughs> Az az çok. Meliland'den şimdilik bu kadar. Hepinizi çok seviyorum ve bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Beğenmeyi unutmayın, beğenmeyi. Abone ol.